Merhaba arkadaşlar. Öncelikle herkese iyi günler. Bugün size Adana güvercinlerini uçuracağız. Salih Bey'le. Kuşları göstermeden havaya attı. Hava biraz kararlık. Yağmur yağacak ya. Yağdı zaten, durdu.
Bir de bu arada kuşları açsınlar, yağmur yağıyor diye açmamazlık yapmasınlar. Bak benim iki tane kuşum hasta. Açın. Yağmur dinlemeyin. Fırtına yağmur bile yağsa yemleyin.
Aynen. Bunlar bizimkiler mi?
He.
Hemen yükseliyorlar ha. İnşallah videoda net gözüküyor arkadaşlar.
Görüyor musun sen?
Ha görün, biraz daha yükselsin mi istiyorsan?
Yükselsin.
Ha yükselsin, biraz daha yükselsin.
O üç tane kimin?
Masat. Ha 3 tane daha güvercin gitti arkadaşlar. Bak şu şekilde göstereyim de kamerada gözükmez. Gitti. Bekle yatayını alsın, ondan sonra çekeyim. Bu şekilde. Çek. Dönüşüne çek.
Arkadaşlar şu an şu kuşa 50 milyar verseler vermem. Bu mavili Şami.
Bunlar hızlı parlağa geldi de kamerada sanki bulanık gözüktü.
Onlara en sevdiğim postayı izleteyim.
Tamam. Atmadan kuşları göster de öyle at ya.
Arkadaşlar normalde bak atmam bu kuşu. Ama size özel atacağım.
Diğeri ne? Gene mavili mi atayım? Her postaya aynı kuşu atıyor arkadaşlar. Bizde öncü kalmadığı için bu mavili de genelde arkacıdır ama yine parlak biliyor, parlağa geliyor.
Emrah da kuşçu, eski kuşçulardan. Amcası Kara Usta besliyor.
Emre. Ama bizim kuşlar nasıl? <laughs> Fıstık gibi. Yağmur yağmaya başladı Hasan'ım.
Valla başladı. Ne yapak o zaman bundan sonra?
Bizim kuşlar da geniş açılıyor artık bugün.
Arkadaşlar bu postanın bir tane daha uçacağız. Ondan sonra çanları açıp yemeyeceğiz. Çünkü yağmur yağarsa kuşlar aç kalır.
Doğru söylüyorsun. Yağmur yağmak üzere kuşları indirek, ondan sonra yemleyek.
Gözüküyorum bak bunlar, bunu net çekmen lazım bak, aynalı tır bu.
Bekle. Bekle Salih. Çek, yakınlaştırma yapmayacağım, çek.
Aynalıyız aynalı.
Allah Allah, aynalıya bak ya, nasıl kanat şey yapıyor ya.
Görün ne Emrah? 2,5 milyar.
<laughs>
Ölüm makinesi ha. Kimsenin damına sıçmamış.
Diyor havada cinayet var. <laughs>
Havada ne cinayeti? Kıyamet var. Geç. Ama görün böyle ha.
<laughs>
Allah.
Tehlikeli ya.
Arkadaşlar bu da uçarsa da aynı şekil.
Ondan bak gene aynı maviliği atıyoruz arkadaşlar. Zıklı uçmaz mı? Oh, çok hoş.
Bak abi olmasa ay! Bana o da videoya karşılık uçtu. Normalde uçmaz.
Yağmur da hafiften yağmaya başladı.
Bunlar kimin?
Bunlar da iki tane atmış. Maverdi kimin var ki Maverdi?
Mavi kimin lan?
Sağ Maverdi kimin lan?
Bilmiyorum ki. Allah Allah Allah.
Allah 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 Allah, o nasıl koşuyor? Bak bak Maverdi'ye bak. Üf. Mehmet abinin kuşları.
Güzel de ha.
Hareketli hareketli. Mehmet abinin damızlıklarındandır.
Abi bak hava güzel. İzle ama izle. Bak kaçsın izle. Bak bu zıplı da aynı şekil ha.
Arkadaşlar kısa mesafeden çekiyoruz. Uçuracağız dedik diye masat dedim. Kısa mesafeden çekek. Çünkü yağmur yağacak. Kuşları yemememiz lazım.
Bak arkadaşlar normalde hiçbir kuş 4-5 defa uçmaz. O kuş uçuyor. Bak size bir tane şimdi sakarcılık atayım.
Ne atayım şimdi bize?
Geç. Geç.
4 dakika içinde kaç tane güvercin attık lan? Vallahi yağmur yağmaya başladı.
Arkadaşlar biraz rahatsızım. 3 gündür karnım ağrıyor. Bak size göv atıyorum.
Salı yağmur yağmaya başladı ha. Akrep değil, bozuk sakar. Bozuk sakar.
Gel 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 o. Hadi. Gel gel. Gel.
Matkapla çağırıyor. Kuşlar da o şekilde geliyor.
Gel. Gel. Bak yağmur yağdı işte. Biliyordum. Gel.
Ha geldi.
Arkadaşlar normalde bugün eskiden çok iyi kuşumdu. Şu ufak cambaz kuşu mahvetti. 9 aydır kanat yüzü görmemiş zavallı. Şimdi yine havaya atıyorum, izleyin arkadaşlar. Bak size ıslık çalarak videoyu beğenin ya söyleyeceğim. Yani videoyu beğen.
<laughs> Öyle beğenme olur lan. Bekle. Bekle.
Arkadaşlar bu göbü izleyin.
Aa, yakalayayım bekle bekle videoda çıksın. Ha.
Sakara bakın sakara.
Sakarda hareket var da. Daha tam çözülmemiş.
Bunu yakalayan çandır der. Ama bilmezler ki ölüm makinesi.
Baba boya posa bak ya maşallah.
Gel.
Allah'ım özene bezene yaratmış ya. Çok güzel bir kuş arkadaşlar bu.
Gel. Arkadaşlar siz sandınız bitti.
Daha ekedir yani bu.
Bitmedi. Bitmedi, bitmedi. Ama size özel bugün.
O fesiyeli mi atayım?
Arkadaşlar sadece
Dişli erkekli bir de.
izle.
İkisi de Adana arkadaşlar. Dişisi de Adana öncümüzdür.
Oo, küre atıyor. 4 tane oldu. Evet. 6 tane oldu. Bir tane pislik yaptı, attı kendine.
Kondu. Arkadaşlar bir tanesi halleştik yaptı.
Ben dedim belki daha atarsın ha.
Atem de dolaplara yer yok. Bu sefer herkes kuş yürü, ayıptır.
Bekle. Biraz daha yükselsin ya Salo.
Göreyim mi?
Biraz daha yükselsin ya. Kısa mesafe çekme ya. Kamerada çok yakında gözüküyor.
Yani 2-3 tanesinin götünde yumurta var ya.
Bir şey olmaz.
Uçamıyorlar.
Çok kısa mesafe çekti. Biz de yükselecek defa.
Arkadaşlar yağmur durmuşken dedim yemleyeyim hemen.
Tamam o zaman kuşları acele aç da.
Açacağım. Bu arada bir tane daha kilonun bu kuşu her gün geliyor. Bir kaçak yakaladım az önce. Yağmurda.
Güvercin yakaladın mı sen?
Az önce bir tane kaçak yakaladım. Geç.
Vallahi girmedim. Demek benden önce dama çıkmış.
Az önce yağmurda çıktım, bir tane kaçak yakaladım. Mazlum Tekin'in.
Mazlum Tekin'in. O dünkü gelen zıklıdan mı?
Arkadaşlar bu arada cücüklerimiz büyüyor ama sen videoya çekmiyormuş. Taklacıyı izledin mi taklacıyı? Bak. 23 ayak bugün yani bak.
Bu kelle köro gitti.
Bak.
Çandırdan hepsine çık. Margalı.
Çaparlı yakaladım. Bak o da acemidir, bırakacağım.
Çok güzel bir kuş ama.
Giderse gitsin, bana ne?
<laughs> Şimdi gitse senin üstüne kalacak kale ha.
İlgilendirmez.
Bu dünya da gelmişti değil mi?
Her gün geliyor artık, abone olmuş.
Abone olmuş, abone. Ama güzel bir kuş ha. Alışmayan kuşu damda tutmayacaksın ya. Göndereceksin ya satacaksın ya birine vereceksin. Bu kuş sürekli gelip gidiyor çünkü. Hayvanlar oruçlu değil. Her kapının önüne bir tas yemek bırakın. Oruç ayındayız. O da sizin yardımseverliğiniz olsun. İki tane pislik uçuyor bizim pislikler. Dışarıda bir sürü hayvan var, kedi var, köpek var. Hepsi şu an aç. Benim her zaman yani hazırda şeyim var misal yediğim yemeklerden falan hepsini kapıya bırakıyorum böyle yesinler diye. Siz de bu tür şeyler yapın yani arkadaşlar. Güzel bir şey.
Salo, videoyu kapatacağım, bir şey demek ister misin?
Videoyu izleyenlerden Allah razı olsun. Arkadaşlar videoya biraz çökün, beğeni, yorum atın. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Siz olduğunuz sürece biz varız.
Eyvallah kardeşim. Teşekkür ederim.